de tanıyorsun. Dostluğumuz bizim 10 yıl öncesine dayanıyor. Bir yola çıktık, bir serüven yaşadık ve bu serüvenin sonunda yol ayrılığına gidildi. Ve ekipten ayrılmasını da sadece bana bağlayan takipçilerimiz oldu. Bunun böyle olmadığını da kendisi de söyler, bundan eminim. Bizim dostluğumuz sosyal medyada dönecek herhangi bir böyle spekülasyonlardan, işte viral, magazinel haberlerden falan çok daha eskiye dayanır. İstanbul'daki kader birliğimiz, bu iş boyuncaki kader birliğimiz.
Tabii tabii. Ben de şahidim.
Dolayısıyla evet, dizimizde, yani bu dizide o da ilk yaratıcılarından çok büyük etkisi ve gücü var. En sevilen karakterimizdi ki bu hepimiz için bir gurur kaynağıdır. Hep oynamak istediği rollerdi, sen de bilirsin. Ayrılması tabii ki kitlesini üzdü ama bu yol arkadaşlar, yani bir yol ayrılığı yaşanıyorsa bunun iki taraf için de farklı sebepleri vardır.
E tabii.
Ama her zaman biz onun için güzel konuşuruz ki şu an gittiği dizi projesinde kendisi de çok sevmezdi belki ana akım işleri ama hakkını vere vere, yani illegal bir işi çekiliyor işte bir dizide ve o dizideki en gerçekçi, en sahi, gayrimeşhur karakteri canlandırıyor.
Tabii.
Biz bundan gurur duyuyoruz. Benim annem izlerken de gurur duyuyor, babam izlerken de gurur duyuyor. Eminim İlhan amca da beni izlerken gurur duyuyordur. Biz böyle bir dostumuz var.
Bu.
Dolayısıyla tabii ki yollarımız ayrılabilir. Herkes herkesle ayırabiliyor. Ama birbirine saygısı olan iki eski arkadaşız biz. Dolayısıyla onun fotoğrafının altına bir şey yazıp benim fotoğrafımın altına başka bir şey yazmaları falan böyle sadece magazinel etkiler.
Ki birleşmeyecek diye de bir kayda yok yani şey bence de.
Yol bu kardeşim ya. Yani mesele herkes birbirine saygısını koruyarak bir yola girdik.
Aynen. E tabii.
İkimizin de hayaliydi oyunculuk anlamında. Bu Beran'ın da hayaliydi.
Hı hı.
Ama oyunculuk anlamında ikimizin de hayaliydi. Diyorduk ki bir gün kendimizi izleteceğiz. Bir gün kendimiz bilinir insanlar haline gelip kendi istediğimiz işleri çekebileceğiz. Ben onun orada öyle olduğunu görüyorum. O da beni görüyor.
Evet.
İşte çok güzel, geçen gün bir şeyine denk geldim. Biri link atmış. Çok güzel konuşuyor mesela. Sinema filminin finalinde diyor işte öldüğünde diyor ağladım diyor. Ben eminim.
Hı.
Ben de onu izlediğimde aynı etkiyi görüyorum. Benim de tüylerim kabarıyor. Helal lan diyorum işte bak. Gitmiş işte bak şöyle şöyle bir dizide. Harbiden de böyle hepsini yani neyse demeyelim. Onlar da değerli oyuncular da en gerçekçi. Çünkü bu hayatı en iyi bileni o. O projenin içerisinde.
Evet. Hı.
Yani dolayısıyla bizim çok eskiye dayanan bir dostluğumuz var. Allah onun yolunu bahtını açık etsin ben her ortamda kurarım. Onun da kurduğuna dair cümleler duyuyorum. Dolayısıyla bu
Kesinlikle. Kesinlikle.
soruyla ilgili artık, yani bu konuyla ilgili soru böyle artık böyle zedeleyen, zarar veren şeylere dönüşüyor.
Biraz evet.
Evet.
Evet. Sokağın çocuklarında niye yoksun?
Dilerim açıklayıcı olabilmişizdir. Sokağın çocuklarında niye yokum? Ben artık çocuk değilim. <laughs>